Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı patlıcan söğürmesi yapacağım. Yaz ayların vazgeçilmez yemeği, lezzetli ve pratik bir tarif. Hemen yemeğimizin yapımına başlayalım. İlk önce patlıcanlarımızı közlemekle başlıyorum. Patlıcanlarımı deliyorum ki pişerken patlamasın arkadaşlar. Ee, bahçede ateşte yapacağım. Ateşte yaptığımızda lezzeti daha çok güzel oluyor. Sizler de varsa imkanınız bu şekilde ateşte yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa tabii ki ocakta da yapabilirsiniz. Patlıcanlarımız pişti. Hemen içeri geçiyorum. Bir güzel temizledim. Hemen yemeğimizin yapım aşamasına başlıyoruz. Büyük bir diş sarımsağımı güzelce doğruyorum. Daha sonra tuzunu ekleyip bir kaşık yardımıyla da ezeceğim. Sarımsaklarımızı köpük köpük olana kadar eziyoruz. Yerken dişe gelmesin çünkü tavada çevirmeyeceğiz arkadaşlar patlıcanlarımızı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen patlıcanlarımı çiziklere atıyorum ki çatalla ezdiğimde daha rahat olsun. Ve hepsini çatalla bir güzel istediğim kıvama gelene kadar eziyorum. Sarımsakları tuzuyla beraber hepsini bir güzel ezeceğim. Bu şekilde robottan geçirmenizi tavsiye etmiyorum. Lezzeti kaçıyor. Belki biraz çatalla uğraştırıcı olsa da tadı bu şekilde daha güzel oluyor. Tuzunu bu aşamada ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğim kıvama geldi. Bu şekilde yeterli olacak arkadaşlar. Hemen patlıcanlarımı kenara ayırıyorum. Üstüne ekleyeceğim kıymayı hemen küçük bir kabıma aldım. Üzerine biraz yağ ekliyorum. Tuzunu ekleyip etimi ocağa alacağım arkadaşlar.
Etimizi karıştırıyoruz ki yapışan etlerimiz güzelce ayrılsın. Etimiz pişti. Birazcık e, karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Lezzetlendiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel oluyor. Kıyma harcımız hazır. Hemen ocaktan alıyorum. Ve patlıcanlarımı güzelce tabağıma yerleştiriyorum. Patlıcanlar tamamen yağsız olduğu için etin birazcık yağını fazla tuttum ve üzerine gezdireceğim. Bu şekilde dengelemiş olacak. Güzelce bir düzeltmesini yapıyorum. Ve üzerine kıymamızı, kıyma harcını güzelce ortasına geniş bir şekilde serpiyorum. Bu şekilde yemeğimiz hazır olmuş oldu arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de videomu beğendiyseniz beğenip ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kalan yağını da üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde yemeğimiz hazır. Umarım tarif ve videoyu beğenmişsinizdir.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek de sunarsanız sevinirim. Kıymalı söğürmemizi nasıl yiyoruz? Bu şekilde ekmekle bana bana tüketiyoruz arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere arkadaşlar.